Efendim iyi akşamlar. Bugünün bomba haberi Amerikalı istihbaratçıların, Amerikalı yetkililerin Wall Street Journal gazetesine uçurdukları haberdi. Uçurdukları istihbarattı diyelim. Buna göre Ruslar Hizbullah'a, Lübnan'daki Hizbullah'a hava savunma sistemi, hava savunma füzeleri ve sistemi verecekler, satacaklar. İddia bu. Hatta bu yönde yani Hizbullah'la Ruslar arasında görüşmelerin yapıldığı, efendim sistemin, hava savunma sisteminin bugüne kadar teslim edilmiş olabileceği dahi söyleniyor. Ruslar derken de burada aracı olan Rus yetkililer değil, resmi yetkililer değil, Wagner paramiliter grubu. Wagner'i biliyorsunuz Prigojin hikayesinden dolayı Wagner bir Rus paralı asker savaş şirketi. İddiaya göre Wagner Hizbullah'la görüşüyor, Hizbullah'ın yetkilileriyle görüşüyor ve Rus yapımı bir hava savunma sistemi olan SA-22 veya Türkçesiyle SA-22 sistemini Hizbullah'a vermeyi düşünüyor Wagner grubu. SA-22 sistemi dediğimiz sistem yani bir füze ateşleyicisi var. İkincisi bir radar kamyonu var. Üçüncüsü de bir kumanda merkezi var. Sistem böyle, yani entegre radar görüyor, kumanda merkezi karar veriyor. Düğmeye bastığı zaman füzeleri nereye konuşlandırdıysanız oradan fırlatabiliyorsunuz. Bu ne yapıyor? Şunu yapıyor. <clears throat> Kısa menzilli füzelere sahip sizin hava sahanıza bir uçak veya insanlı insansız bir başka uçan cisim, dronlar mesela girerse veya bir takım füzeler, bazı füzeler hava sahanızı ihlal ederse bu sistem tespit ediyor ve havada bunları vuruyor. Havada bunları imha ediyor. Bu son derece etkili bir sistem. <clears throat> NATO içerisinde buna benzer sistemlerin adı Greyhound Anti-Aircraft System diye geçiyor. NATO'daki kullanılan hani sınıf olarak tanımı bu. Şimdi bu neden önemli? Şundan önemli. Bakınız, Hamas bir takım roketler fırlatıyor. Ya bu roketler çok etkili değil sonuç itibariyle ama yine de bir takım zararlar verebileceği düşüncesiyle İsrail bunları Demir Kubbe adlı hava savunma sistemiyle ne yapıyor? Durduruyor. Havada imha ediyor. Bu Demir Kubbe dediğimiz sistem, yani bu biraz önce bahsettiğimiz Rus yapımı SA-22 hava savunma sisteminin biraz daha genişi, biraz daha gelişmişi ve daha kapsamlısı. Yani orada daha fazla radar var, daha fazla füze var.
diyebiliriz. Bu neden önemli? Şundan dolayı önemli. Günümüzde 2023 yılında eğer hava savunma sistemine sahip değilseniz yani bir nevi sınırlarınız tamamen açık gibi. Yani düşünün, ülkenin sınırlarında hiç asker beklemediğini düşünün. Yol geçen anla döndüğünü düşünün. İşte şu anda en önemli, ülkelerin en önemli sınırı gökyüzü, sema haline geldi. Siz böyle sokakta dolaşırken yukarıda uydular sizi takip edebiliyor. Yani sizin erkek mi, kadın mı, işte uzun saçlı mı, kısa saçlı mı, bunların hepsi tespit edilebiliyor. Çok daha fazlası tespit edilebiliyor. Yani öyle saklanmak mümkün değil. Yani uzaydan izlenebiliyorsunuz. Uçaklar var, dronlar var. Dronlar öylesine yüksekten uçuyor ki, Amerikan dronları öylesine yüksekten uçuyor ki bunları göremiyorsunuz. Yani çok çok yüksek irtifadan aşağıya atış bile yapabiliyor. Çok kuvvetli sensörlere sahip atış bile yapabiliyor ve bunların <clears throat> kumandası biliyorsunuz Amerika'da çölün ortasında Nevada'dan yapılıyor. Birçoğunun kumandası böyle Nevada'dan yapılıyor. Neyse, dağıtmayayım. Yani bir ülke hava savunma sistemine sahip değilse aslında efektif olarak bir savunma sistemine sahip değil demektir. Öyle tankla topla bu işler olmuyor. Olmuyor. Gelişmiş füzelere ve hava savunma sistemine sahip olmanız gerekiyor. Şimdi Hamas füzeleri atıyor. İsrail bunları havada karşılıyor. Ama bunun karşılığında çok daha etkilisini karşı tarafa gönderiyor. Şimdi Hizbullah'ın da elinde bazı füzeler var. Hamas'ınkine kıyasla biraz daha gelişmiş olabilir. Ama yine de iptidai füzeler. Ama Hizbullah'ı asıl kaygılandıran o değil. Nedir? İsrail'in sahip olduğu hava savunma sistemi. Hizbullah bugün 1000 tane füze atsa ne olur? Bunun çok azı İsrail'e düşer. Düşenler de hani çok büyük bir yıkım etkisi yapmayabilir. Ama bunun karşılığında İsrail uçakları Lübnan'ı döver. Vurur yani, sürekli bombardımana tutar. İsrail'den gönderilen füzeler, İsrail'den gönderilen toplar, top atışları, obüsler, <coughs> affedersiniz, denizden gönderilebilecek füzeler ve atışlar, başka tür silahlardan gelecek atışlar Lübnan'ı yerle bir edebilir. Yani Hizbullah'ı etkisiz hale de getirebilir. Peki bundan koruyacak olan nedir? İşte bir demir kubbe gibi tepenize bir kubbe oluşturacaksınız. Bir savunma sistemi oluşturacaksınız. Yukarıda kuş uçsa onu vuracak bir sistem geliştireceksiniz. Hizbullah'ta böyle bir teknoloji mevcut değil. Yani İran'da kısmi olarak buna benzer şeyler var gibi görünse de hani bir ülkenin hava sahasını kapatacak ve etkili bir şekilde kapatacak bir sisteme henüz sahip değiller. Çünkü bu sistemler şöyle çalışıyor. Karşıdan gelen Füzeyi radarınızın tespit etmesi lazım. Ya bu füze dediğiniz şey de böyle 5-10 kilometre hızla gitmiyor. Çok hızlı giden bir nesne. Bunu tespit edeceksiniz. Diyeceksiniz ki şu konumda, şu konumda havadaki konumunu tespit ettikten sonra onu yakalayacak olan füzeyi de havada yakalayacak şekilde göndermeniz lazım. Milimetrik bir hesaptan bahsediyoruz. Önce tespit ediyorsun, sonra gönderdiğin füze bunu havada yakalayıp imha ediyor. İmha ediyor. Yani bu bir yüksek teknoloji tabii ki gerektiriyor. Dünyada da zaten bu eskiden olan bir şey değildi. Kurşunu kurşunla havada yakalama fizikte ispat edilince bu teknolojileri geliştirmek mümkün hale geldi. Evet, Hizbullah'ın eline Rus yapımı bu SA-22 dediğimiz, efendime söyleyeyim Pantsir S-1 dediğimiz hava savunma sistemi geçer ise Hizbullah'ın eline, Hizbullah çok rahatlar. En azından belli kısımları hava savunma sistemiyle korur ve İsrail'in hava hakimiyeti kısmen sona erer. Şu anda İsrail Gazze üzerinde de, Batı Şeria üzerinde de, efendim isterse Ürdün üzerinde de, efendim Suriye üzerinde, hatta isterse Irak'a da geçebilir İsrail uçakları, füzeleri ve Lübnan üzerinde. Yani bu bölgede, hatta isterse Mısır üzerinde bir hava hakimiyetine sahip. Bir dokunulmazlığa sahip. İsrail uçakları istediği gibi uçuyor, istediği yeri bombalıyor, sonra da elini kolunu sallayarak geri dönüyor. İsrail istediği yere füze atıyor ama İsrail'e gönderilen füzeler havada patlatılıyor. İşte Hamas bu dokunulmazlığa son vermek istiyor. Yani İsrail'in sahip olduğu bu dokunulmazlığa son vermek istiyor. Wagner'le anlaşma arayışının temel sebebi de bu. Daha önceki bir videomuzda ifade etmiştik. Birkaç video öncesi yanılmıyorsam demiştik ki Rusya pusuda bekliyor İsrail-Filistin meselesinde. Öyle cüp böyle boş havuza atlamaz. Hamas'ı destekliyorum, şunu yapayım, böyle bir şeye girmez. Silah milah doğrudan göndereceğini düşünmüyorum. Ama parasını verirse birisi ve aracılar yoluyla, işte Wagner gibi aracılar yoluyla bir takım satışlar yapabilir. Hamas rüştünü ispat ederse, Hizbullah rüştünü ispat ederse Rusya bu meselede daha fazla işin içine girer. Neden? Çünkü Ukrayna'da elini rahatlatır. Bunu daha önceki bir videomuzda anlatmıştık.
Evet, son bir husus daha var. Onu da söylemeden geçmek istemem. Rusya'nın Birleşmiş Milletler'deki Büyükelçisi Vasily Nebenzia. Vasily Nebenzia çok önemli bir çıkışta bulundu birkaç gün önce. Dedi ki İsrail'in dedi kendini savunma hakkı yoktur dedi. Kulağınıza garip gelebilir. Yani meşru müdafaa hakkı, kendini savunma hakkı. Çünkü dedi işgalcidir dedi. Hani bunu bir siyasi retorik gibi görebilirsiniz ama değil. Bu hukuki bir tespit. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler sistemi savaşı, şiddet kullanımını yasaklar. İki hal bunun dışındadır. İki şart bunun dışındadır. Bir tanesi, eğer Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir devlete karşı şiddet kullanma, savaş kararı alırsa bu meşrudur. İkinci bir istisnası daha vardır şiddet kullanma yasağının. O da meşru müdafadır. Self defense'tir, kendini korumadır. Bu da Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesinde tanımlanmıştır. 51. madde Birleşmiş Milletler üyelerinin, Birleşmiş Milletler'e üye devletlerin kendilerine bir saldırı olması halinde kendilerini koruma hakkının, self defense hakkının olduğunu söyler. Bu kendini koruma hakkı da yani devletin tek başına veya kolektif olarak yapabileceği, kullanabileceği bir haktır. Dolayısıyla sizin kendi ülkenize karşı bir saldırı olursa kendinizi savunma hakkınız olur. Yani Mısır'a İsrail saldırırsa Mısır'ın kendini savunma hakkı olur. Veya Mısır İsrail'e saldırır ise efendim İsrail'in kendini savunma hakkı olur. Ama siz gidip bir başka ülkeyi işgal ederseniz, gidip Gazze'yi işgal edersen, gidip Batı Şeria'yı işgal edersen, oradakiler de sana saldırırsa orada senin self defense hakkın olmaz. Kendini savunma hakkın olmaz. Neden? Çünkü orası senin toprağın değil. Orası senin toprağın değil. Yani İsrail gitse Mısır'a saldırsa, Kahire'yi işgal etse, oradan da direnç olsa ben kendimi savunuyorum. Öyle bir şey yok, öyle bir hak yok. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne göre İsrail'in yaptığı her eylem yasak eylemdir. Savaş suçuna girer. Savaş suçuna girer. O nedenle ben buradan Rusya'nın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Vasily Nebenzia'yı tebrik ediyorum.
Tebrik ederim. Ha burada diyebilirsiniz ki ya burada hani Rusya da Ukrayna'yı işgal etti. Hani buna ne diyeceksin? Bunu ayrıca konuşuruz. Yani aynısını Rusya'da uygulayabilirsiniz. Olabilir. Ama burada İsrail'le ilgili çok net, açık, açık seçik bir durum var. İşgal ettiği yerde kendini savunma hakkından bahsediyor. Bu olabilecek bir şey değil. Ha burada bir şey daha hatırlatayım izleyicilerimize. Her devlet sınırlarını Birleşmiş Milletler'e vermiştir. Ya benim sınırım şu deyip götürüp vermiştir. Dünyada bir tek devlet kendi sınırlarını, yani sınırlarım budur diye Birleşmiş Milletler'e vermemiştir. O da İsrail'dir. Niye? Çünkü İsrail sürekli sınır genişletmeye çalışıyor. Kurulduğundan beri sürekli genişletmeye çalışıyor. Yani bugün bile hala gözü orada. Yani şeyi alsa, Gazze'yi alsa gözü Sina Yarımadası'nda. Sina Yarımadası'nda alsa gözü Kahire'de gibi. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya bunu nereden çıkarıyorsun? Yani şu ana kadarki İsrail'in hal ve hareketleri, bütün geçmiş deneyim bunu kanıtlıyor, bunu gösteriyor. Bundan çıkarıyorum. Evet, bugün Rusya-İsrail ilişkisini ama özellikle şu Wagner ile Hizbullah arasındaki hava savunma sistemi satış meselesini konuştuk. Amerikalılar son derece bu konuda kaygılılar. <clears throat> Pazarlığın sona geldiğini düşünüyorlar. Teslimatın yapılıp yapılmadığından da emin değiliz diyorlar. Demek ki telefon konuşmalar dinlemeleri ve diğer canlı saha istihbaratıyla bunu temin etmişler. <clears throat> Bu arada biraz önce bahsetmedik belki, bu Rus hava savunma sistemi F-22, F-35 gibi son derece gelişmiş askeri jetleri de vurabilecek kapasiteye sahipmiş. F-35 biliyorsunuz Amerikalıların medarı iftiharıya böyle çok övündükleri bir jet, bize vermedikleri ama İsrail'e verdikleri. Şu anda İsrail'in elinde F-35'ler var. Onlarla sağa solu bombalıyorlar. İşte onları da vurabilecek bir sistemmiş Rus yapımı hava savunma sistemi. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayında yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.